Herkese merhabalar. Şimdi biraz önceki yayınımdaki tutulmaları, yani ay düğümleri, güney ay düğümü yay, kuzey ay düğümü ikizler zamanını, bu zaman kalitesini yükselen burçlarımıza göre nasıl yaşayacağımızı paylaşacağım. Sevgili yükselen koçlar, güney ay düğümü yay sizin 9. evinizde, kuzey ay düğümü yay 3. evinizde. Yani bu ne demek? Siz yavaş yavaş daha derin inançlardan, felsefelerden ziyade bu paylaşımları daha yakın çevrenize doğru aktarmak. Belki yurt dışında yaşıyordunuz, uzaklardaydınız, belki yakın çevrenize geri döndünüz. Hani tabii yaşadığınız duruma ve kader planınıza göre. Bu aynı zamanda bir eğitim hattı. Belki bir akademisyensiniz, belki bir yüksek akademi, üniversite öğrencisisiniz. Bu bilgilerinizi yakın çevrenizle paylaşıyorsunuz. Belki daha kardeşlerinizle, kuzenlerinizle, yakın mahallenizde, yakın çevrenizle daha iletişim halinde oluyorsunuz. Tabii bunu böyle söylerken bu çok da kolay olmuyor. Çünkü güney ay düğümünden kuzey ay düğümüne gitmek çok çok kolay bir enerji değil. Yani bugünden yarına hadi gideyim diyemiyorsunuz. Bu sistem tarafından size o taraf kesiliyor. Yani size uzaklar kesilmiş olabilir, yüksek akademi bölümleri, inançlarınız, felsefelerinizle alakalı siz bazı çözülmeler, bazı bırakışlar ve bazı değişimler yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü amacınız bu 19 Ocak 2022'ye kadar daha pratik ve esnek olmak, daha yakın çevrenizle ilgilenmek, belki kardeşlerinizle, kuzenlerinizle daha değişik bağlantılar halinde olmak ve yazılı sözlü ifadenizle ilgilenmek, daha küçük eğitim dediğimiz lise çağındaki eğitimle ilgilenmek, bu şekilde bir trend içindesiniz 19 Ocak 2022'ye kadar. Sevgili yükselen boğalar, siz Güney Ay düğümü yayı 8. evinizde, Kuzey Ay düğümü yayı 2. evinizde yaşıyorsunuz. Yani bu ne demek? Siz bu dönemde 19 Ocak 2022'ye kadar sürecek bu dönemde biraz kendi paranızı kazanmak, kendi yeteneklerinize para kazanmak konularını daha çok düşünür olmuşsunuzdur. Yani başkalarının kaynakları, başkalarından gelen paralar konularında artık bazı çözülmeler belki ya da orası size kesilmiş olabilir. Bir miras konusu varsa, bir nafaka ya da kredi konuları varsa bu yollar size yavaş yavaş kapanmış ya da oralarda değişim rüzgarları esmiş olabilir. Amaç çünkü sizin kendi paranızı, kendi yeteneklerinizi, kendi cebinizi düşünmeniz ve burada kendi gelişiminizi kazandıracak, ilerletecek durumlar halinde çalışmanız, üretmeniz bekleniyor olabilir. Tabii bu hat biliyorsunuz daha esnemeniz gerektiği, daha pratik olmanız gerektiği bir dönem içindesiniz. Dolayısıyla biraz kendi yeteneklerinizden, kendi değerlerinizi parlatarak kendi cebinize, kendi paranızı kazanmanız bekleniyor bu dönemde. Bunu da söylemek isterim.
Sevgili yükselen ikizler, siz bu dönemi, yani 19 Ocak 2022'ye kadar sürecek bu dönemi Güney Ay düğümü 7. ev, Kuzey Ay düğümü 1. evde yaşıyorsunuz. Yani bu ne demek? Siz tamamen kendinize dönmeniz, kendinizi baştan yaratmanız, kendinizi baştan geliştirmeniz, bu dış görünüşten tutun, saç, baş, kılık, kıyafetten ve hayat maskeniz, yani yükselen burcunuza doğru gelen bir kuzey ay düğümü var. Kendinizi zenginleştirmeniz bekleniyor. Ve güney ay düğümü 7. evde olduğu için biraz ilişkilerde, ortaklıklarda bazı çözülmeler olabilir. Belki evliyseniz evlilikte bazı sıkıntılarınız olabilir. Ya da herhangi bir ortaklık konularda ilişkileriniz varsa oralarda belki artık yürümeyen şeyleri daha çok gördüğünüz, göreceğiniz dönemler yaşıyor olabilirsiniz. Ve daha çok kendinizi geliştirmek, kendinizi zenginleştirmek için fırsatlar da önünüze geliyor olabilir. Sevgili yükselen yengeçler, siz Kuzey Ay düğümü 12. ev ikizler, Güney Ay düğümü 6. ev yayı yaşıyorsunuz. Yani bu ne demek? Siz biraz rutininizin, günlük hayatınızın dışına çıkmanız bekleniyor. Belki çalışma ortamınızda bazı çözülmeler, bazı bırakmanız gereken durumlar olabilir. Belki hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız alanlarda bazı sıkıntılar ve biliyorsunuz bırakmanız gereken alanda bazı sizi zorlayan etkiler olabilir ki amaç Kuzey Ay düğümü ikizlere gitmek, yani 12. eve gitmek, orada daha kolektife hizmet etmeniz, daha biraz ruhsal ve inziva, biraz daha meditasyon konularına yönelmeniz bekleniyor olabilir. Orada 6-12 aynı zamanda sağlık hattı da dediğimiz bir hat olduğu için belki sağlığınızla alakalı bazı artık görmezden geldiğiniz konularda sıkıntılar sistem size çıkarabilir. Belki sağlığınızda bozulmalar olabilir. Kilonuzla alakalı ya da herhangi bir sağlık problemi yaşıyor olabilirsiniz ki sistem size burada düzeltmeniz gerekeni düzeltmeniz ve daha kolektif, daha karmik, kadersel temalara doğru gitmeniz, daha bütünsel ve büyük resme bakmanız olarak yaşıyor olabilirsiniz. Sevgili yükselen aslanlar, siz bu tutulma döngüsünü Güney Ay düğümü 5. ev, Kuzey Ay düğümü 11. evde yaşıyorsunuz. Bu ne demek? Biraz aşk konularında, biraz çocuklar, hayattan keyif aldığınız bireysel, yani 5. ev çok keyifli bir evdir çünkü. Bu konularda bazı çözülmeler, bazı bozulmalar ve bazı bırakmanızı gerektirecek konular, olaylar size veriliyor olabilir sistem tarafından. Çünkü sistem sizin biraz daha sosyal olmanızı, yani 11. eve gitmek demek biraz daha sosyalleşmeniz demek, biraz daha gelecek beklentilerinize gitmeniz demek, biraz daha ideallerinizi düşünmeniz demektir. 11. ev biraz da kariyerin getirdikleridir. Biraz daha hani zevklerinizden, keyiflerinizden, aşktan, çocuklardan ziyade biraz geleceğe doğru yönelmeniz bekleniyor sizden. Hayatınızda tabii nasıl çalışıyor onu siz en iyi siz bilirsiniz. Sevgili yükselen başaklar, siz de Güney ay düğümünü 4. evde yayda ağırlıyorsunuz. Kuzey ay düğümünü 10. evde ikizlerde ağırlıyorsunuz. Bu size ne diyor? Sistem diyor ki evden dışarı çık. Köklerinden dışarı çık. Köklerinden özgürleş, baba evinden özgürleş, kendi evinden özgürleş ve toplumun önüne çık. Yani 10. ev çok tepe noktasıdır haritanın. Görünür olduğumuz, en böyle meslek, kariyer, statüde görünür olduğumuz bir alandır. Ve 4. evden 10. eve çıkmak tamamen toplum tarafından görünür olduğunuz, olmanızın beklendiği, belki çalışma hayatına başlayacağınız, belki evlilik teması olabilir, belki aynı zamanda baba anne hattıdır, belki babanızın evinden çıkmanız, ayrı bir eve gitmeniz bekleniyor. Belki annelik teması da yaşıyor olabilirsiniz, yaşayacak olabilirsiniz. Çünkü 10. ev anneliği de anlatan bir evdir. Tabii hayat temanıza göre nasıl yaşıyorsunuz en iyi siz bilirsiniz.